Merhaba güzel insan, Hanife Yalçın'la şifalandıran sohbetlere hoş geldin. Ben Hanife Yalçın, kişisel gelişim eğitmeni, titreşimel dönüşüm metodu eğitmeni, spiritüel mentörüm ve kendi hayatında da aslında sana anlattığı dönüşümleri e, hep deneyimleyen bir tarafta duruyorum. Ve bugün aslında birazcık eve sığamadığımı fark ettim. Ee, dışarı çıkmak istedim. Çünkü gerçekten e, bazen düşünceler bizi istila edebiliyor. Ve şükürler olsun ki dönüşüm yapmayı biliyorum. Dönüşüm yapmayı bilmediğim dönemlerde baş edemiyordum. E, dönüşümleri yapıyorum ama eylemi de çok seviyorum. Beni uzun zamandır eğer takip ediyorsan zaten benim sürekli dışarılarda bir yerlerde hayattan keyif alabileceğim şeyleri yaptığımı biliyorsun. Ya deniz kenarında oturuyorum ya böyle ormana gelip paylaşıyorum ki çocuğuma da bunu aktarmaya çalışıyorum. Doğayla bir bütün olmak bana çok yakın geliyor. Şimdi buraya koyacağım, biraz konuşalım. Ve bugün aslında bu videoya ihtiyacımız olduğunu çok iyi bildiğim için dışarıda yapmak istedim bunu. Evde de çekebilirdim ama birazcık bizim bu aşırı düşünüp stres faktörünü yönetemediğimiz noktalarda kendimizi nasıl destekleyebiliriz onu anlatmak istiyorum burada ve bunun için bazı e, fiziki hareketler var. Çünkü biliyorsunuz beden e, hormonları salgılayarak e, ve duyguları bize hissettirerek aslında hem bize iletişim kuruyor hem de e, hangi durumda olduğunu da bize göstermiş oluyor. Zaten iletişim kurması da bu yüzden, hani bak ben burada stres içindeyim, yönetemiyorum, e, artık sana tepkiler yolluyorum ve sen de burada önlemini al diyor. E, işte böyle bir durumda fizik beden üzerinden güvende olduğumuzu, stres ne aslında? Benim yönetemediğim bir şey var ve güvende hissetmiyorum. Bir şeyler olacak e, alarmında olmak ve bedenin kortizol salgılaması, e, tetikte olması, uykularının, yemek kalitesinin aslında temel ihtiyaçlarına odaklanıp e, yaratımı ve e, hedefleri, istekleri ikinci plana attığı bir güvenli liman arama durumu yaratıyor stres. E, birçok hastalığın altında da stres var. Neden? Çünkü stres seni sürekli tetikte tuttuğundan, gevşeyemediğin için iyileşmeye enerji harcayamıyorsun. Bedende kalan, olan enerji, bedende sahip olduğun enerjiyi e, tetikte olmaya ve sürekli böyle gardını alıp beklemeye kullanıyorsun. Ama e, stresi yönetmemiz gerekiyor. Eğer stres faktörünü ortadan kaldıramıyorsak bile bir şeyler yapabiliriz. Bedene güvende olduğumuz mesajını vererek onun rahatlamasını ve böylece de e, iyileşmeye, hedeflerini gerçekleştirmeye alan açmasını sağlayabiliriz. Geçen bir danışanla çalıştım. Artık tansiyonu yirmi dörtlere falan çıkmaya başlamıştı. Yönetemediği stres ve bastırdığı duygular yüzünden. Biz zaten biliyorsunuz titreşimler dönüşüm metodunda duyguları dönüştürmeyi anlatırız ama o duyguların mesajını da almayı söyleriz. Çünkü hiçbir duygu bastırılmak için ortaya çıkmaz. Aslında onu fark edip mesajını alıp ilerlememiz için ortaya çıkıyor güzel insan. Evet, şimdi ayağa kalkacağım ve sana birkaç tane hareket göstermek istiyorum. Sanırım gözüküyorum. Şimdi öncelikle Ee, birkaç tane teknik konuşalım. Tamam, ben dönüşüm yapmayı biliyorum da olsam bunları yapmaya çalışıyorum. Çünkü daha hızlı çalışan ya da anda bedene güvendesin mesajı veren şeyler var. Neden kullanmayayım? Şimdi öncelikle e, birkaç başlık var. İşte nefes, nefesle bedeni stresten e, arındırmak, e, bedeni sıkıp gevşeme hareketleri yapmak, e, fiziki olarak e, gesture'la, jestle e, bedene güvendesin mesajı vermek, duruş pozisyonuyla güvende olmak, e, bedeni rahatlatmak için o bedende biriken e, toksikleri, lenf sistemini rahatlatarak aslında dolaylı yoldan destek olmak e, ve pozisyon, posture'la işte e, bir gesture dedim. İngilizce söyleyince lütfen şey yapmayın. Bazı kelimelerin İngilizcesini daha iyi karşıladığını düşünüyorum. Yapınca anlayacaksınız. E, ve posture, postürle, e, duruşla e, nasıl bedenimize stres faktörüyle ilgili doğru mesajı verebiliriz. Yani güvendesin mesajı verebiliriz. Şimdi öncelikle bunu kişisel gelişime ilk başladığımda iki bin on dört yılında e, meleklerle iletişimle başlamıştım. Sonra işte N L P eğitimleri, e, R ikiler falan geldi. Ama N L P'de de öğrendiğim şu var. E, aslında bedenimizi, beynimizi biliyorsunuz ki e, biz kandırabiliriz. Çünkü beyin e, imgelediğinde, düşündüğünde, hayal ettiğinde ya da bir şeyden korkup varmış gibi davrandığında da aynı e, cevapları veriyor, aynı tepkileri veriyor. O yüzden aslında e, biz şu an, yani bir insan mesela tetikteyse nasıl olur? Böyle gardını almış olur, değil mi? Beden dilimizle, duruşumuzla, postürümüzle nasıl güvende olduğumuz mesajı verebiliriz? Bir insan dik durup gökyüzüne baktığında, yukarı baktığında aslında e, üzüntü hissedemiyor, gerginlik hissedemiyor. Çünkü duruş itibariyle e, güvende olduğu ve e, hani mutlu e, bir pozisyonda olan insan dik durup e, güvende hisseden insan yukarı bakabilir. Gerçekten oturduğunuz yerde şu anda e, ayağa kalkabilirsiniz ya da kalkmaya da bilirsiniz ama duruşunuzu düzelterek dik durup yukarı baktığınızda, çene yukarı baktığında e, hani bedene daha mutluyuz mesajı gidiyor. Bazıları evet e, direkt stres için değil ama sizin daha iyi hissetmeniz için konuşalım. Bu arada askeri hava üssüne yakın olduğum için sürekli helikopterler ve eğitim uçakları geçiyor. Ses için e, bilgi vereyim şimdiden. Evet, bir tanesine dedik böyle. Bir de bilimsel araştırmalar gösteriyor ki e, gerçekten hani gülümseyerek, kahkaha atarak bedenimize mutluyuz mesajı verebiliyor musunuz? Yani fake it until you make it. E, fake atıyoruz e, bedene. E, ona aslında <laughs> mutlu bir durum var, bak ben gülüyorum e, diyerek aslında mutluluk hormonlarını salgılayacak e, tetiklemeyi oluşturuyormuşuz. O zaman biraz kahkaha atalım şu an. <laughs> Her şey yolunda. Yani bu şey gibi değil, kendini kandırmak gibi değil. Yani beden Ee, işte diyorum ya, çift taraflı bir etkileşim var. Sen üzüldüğünde bedene mesaj gidiyor. Bedenden mesaj sana geldiğinde de sen bir şeyler hissediyorsun. Evet, ikinci olarak e, bunu yapmak. Benim çok sevdiğim, e, çok faydalı bulduğum, özellikle kendini yalnız hisseden, işte hani biz hep omzumuzda bir el, sırtımızda bir destek isteriz ya. İşte aslında onu kendimize vermenin e, bir gesture'ı, el hareketi yani. Yapalım. Aslında iki tane hareket var. Mikrofonumu bir takayım. Bir tane hareketi yapalım. Bunu da yine hangi eğitimde öğrendim hatırlamıyorum. Ama şimdi hani biz çocuğumuza falan ya da birisi arkadaşımız falan biz üzülünce şöyle yapar ya, bunu kendimize yapıyoruz. Eller çapraz, iki omzumuzdan şu bastırma gibi her şey yolunda mesajı vermiş oluyoruz bedene. Gü- güvendesin, her şey yolunda. Bunu yapabiliriz kendimize. Ve ikinci hareket, e, ellerle yaptığımız kelebek vuruşları. Eller yine çapraz yaptık. Göğüs kafesinin üstünde pıt pıtlıyoruz kendimizi. Bunu otuz saniye, bir dakika falan yapabiliriz. E, ve bedene, bedenimize aslında e, dengelenme mesajı vermiş oluyoruz bu butterfly hareketiyle, kelebek hareketiyle. Ve nefes için vagus siniri, bununla ilgili yeni bir eğitime katılacağım. O zaman daha da detaylı anlatırım. Benim çok ilgimi çekiyor ama her şeyi araştıracak vaktim de yok açıkçası. Ee, o yüzden vagusla ilgili kısa bir nefes örneği. Ee, vagus siniri bizim işte e, rahatlamamız, gevşememizle ilgili ve hayati e, fonksiyonlarımızla ilgili, işte o hayatta kalma e, ya da işte e, frontal kortekse geçişle aslında e, onun arasındaki şeyi sağlayan sinir. Vagusu uyarmakla ilgili de bir sürü meditasyonlar var. Ben burada nefesle e, ilgili nefes eğitimi almadım ama bu e, sufi nefesini çok yapardım ilk başladığım zamanlarda. E, şimdi ise dört saniye nefes al, iki saniye tut ve altı saniye nefe-, altı saniyede nefesi vermeyle vagus sinirini e, rahatlatabiliyoruz, uyarabiliyoruz güzel insanlar. Onu e, deneyebilirsiniz. E, ve beyni de aslında overthinklemesini, stresi yönetmesi konusunda, hani çok düşünmeyi bırakması konusunda destekliyor. Yapalım bakalım. Al, iki, üç, dört. Tut, iki, ver, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi dört saniyede al. iki saniye tut. altı saniyede ver. Kendi içinden sayabilirsin. dörde kadar. bir, iki, üç, dört, al. iki saniye tut. Ve altı saniyede ver. Hadi beraber yapalım. Herkes içinden saysın ama.
Ve benim en sevdiğim, e, gevşeme yöntemlerinden biri dışarı çıkmak ama çok insanların olduğu yerler değil de mikrofon elime alayım. En sevdiğim rahatlama yöntemlerinden sonuncusu, en çok yaptığım, en kolayı aslında doğayla bütünlüğü hissetmek. Şu an ormandayım, karşımda atlar kendini kaşıyor, çimenlerden bir şeyler yiyorlar. Aşırı güzel bir manzara var. E, deniz kenarına gidip bakmak, düşüncelerin geliş, gelip geçişine izin vermek. Çünkü son dönemde bilmiyorum, ben böyle hissediyor olabilirim. O kadar çok üst üste böyle yoğun e, dönüşümlerden yaşadım ki e, fizik beden gevşemeyi e, çok e, tetikte olmasından dolayı yapamıyor kolay kolay ve benim bizzat desteklemem gerekiyor. Hem dönüşümlerle hem de böyle e, eylemlerle desteklemek gerekiyor. İşte o yüzden şu an buradayım. Aşırı keyif alıyorum şu an. Güneş var, hava harika bir sıcaklıkta. Ağaçların titreşimi, rüzgar, böyle göz, görsel şölen bir manzara. Annesiyle birlikte otlayan yavru atlar, yetişkin atlar. Çok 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 güzel, güzel insan. Umarım bu video sana faydalı olmuştur. Ee, özellikle bunu hani o stres ile baş edemeyen danışanıma böyle böyle hareketler var demiştim ama e, videosunu da çekmeye niyet edip uzun zamandır çekememiştim. E, paylaşmak için doğru zaman olduğunu düşünüyorum. Sana da bol katkı olsun. Şifa oldu bile. Ve ben dönüşümler yapmak istiyorum. Eyleme tamam anlattın ama ben de dönüştürmek istiyorum senin gibi diyorsan Titreşimler Dönüşüm Metodu başlamak için harika bir eğitim. İster herhangi bir tekniğin uygulayıcısı ol ki farklı teknikleri kullananlar çok güzel entegre ediyorlar kullandıkları tekniklere. İstersen hiçbir e, daha önce kişisel gelişim eğitimi almamış ol. Herkes için uygun bir eğitim. Yeter ki ben artık hayatımda dönüşümler yapmak istiyorum de. E, dönüşümleri yapmak çok pratik. Saniyeler içinde dönüştürebiliyoruz. E, hayatım değişti benim. Gerçekten şu an titreşimler dönüşüm metoduyla bilinçaltımı, duygularımı dönüştürmeyi, enerji yönetmeyi bilmeseydim bu son iki yıldan çok zor çıkardım. E, şükürler olsun diyorum. Ve gitgide hayat şartları değişecek, hızlı olmaya başladı güzel insanlar. Ve bu hızda kendimizi merkezleyebilmek için dönüşümleri yapmak da gerekiyor. E, bildiğimiz şeyler değişiyor. Geçiş sürecindeyiz. Yani her şeyin değiştiği, sistemlerin değiştiği bir dönemdeyiz. Bunu e, şu an e, ekonomik sistemin değişin, değişmesinden anlayabilirsiniz. E, bir şeyler değişiyor. Para arzı azalıyor. İşte yok yapay zeka geldi, yok işte e, bitcoinler çıktı. Kaç senedir vardı ama hızlandı farkındaysanız. Ve hani böyle bir dönemde iç sesini, o bilinçaltını rahatlatmak gerekiyor. Çünkü hiçbir zaman böyle bir dönem yaşamadık ve buradaki bilinmezlik hepimizi tetikliyor olabilir. Kendinizi desteklemek için Titreşimler Dönüşüm Metodu eğitimlerime beklerim. Ee, eğitimleri alana kadar korkularınız oldukça korkulardan arındırma meditasyonu dinleyin. Ne kadar çok insan korkmazsa o kadar aslında enerji dünya düzeyinde de Daha dengeli olur. Korkularda e, bizi yönetilmemize izin veren bir enerji var. Korkuları dönüştürmek çok önemli. Onu yapabilirsiniz. E, beni takip etmeye devam edin. Birlikte dönüşmeye devam edelim. E, bu videoları paylaşırsanız kanalımın büyümesine destek olmanız beni çok mutlu eder. E, hepimize e, güven içinde hissettiğimiz günler diliyorum. Bu videoyu desteklemek için de kanalıma abone olduğundan emin ol. E, bu videoyu beğen, yorumlarda izin ver. dokuz toprak enerjisi yapacağım. dokuz toprak enerjisini çok seviyorum. Mesela deprem olduğu zaman da yapıyorum. İşte e, finansal kaygı hissettiğimde de yapıyorum. Çünkü bir kere finansal güven hissini yapılandırıyor. Varlıklar gökyüzü tarafından koruma altında enerjisi var. Yani Yaradan beni koruyor. E, benim sahip olduğum şeyleri koruyor. E, tehlikeli bir durumda da korunuyorum. İşte finansal bir geçişte de korunuyorum hissi veriyor. O yüzden çok seviyorum. E, izin verirsen sana bu şartları yaptığında senin için de yapılacak dönüşümler. Hanife Yalçın'la Dönüşüm Yolculuğunu izlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki şifalandıran sohbette görüşmek üzere ve şifa oldu bile.